Box için hazır. Beyaz bayrak havada, start verildi ve kısa vade sekiz mücadele Joe Clarke koşusu başladı. İlk metrelerle birlikte bir numaralı Alucard doldurup öne geldi. Temposunu rakiplerine kabul ettirmeye çalışıyor. İkinciliğe sokulan ortadaki üç numaralı Dolya Vorovskaya oldu. Hemen içine doğru beş numaralı Zertas gelmişti. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde dışarıda altı numaralı Courts Angel var. Hemen içinde ortada dört numaralı Topsy Turvy. Onun da iki boy kadar gerisinde grubun son sırasında iki numaralı Alkioni sırasıyla Joe Clarke koşusunda safkanlar son bini geçiyor. İç kulvarda bir numaralı Alucard koşunun lideri. Viraja doğru giderken ikincilikte üç numaralı Dolya Vorovskaya var. iki buçuk boy kadar geride üçüncülükte beş numaralı Zertas hemen dışında. Dördüncülükte Courts Angel, onun hemen bir boy kadar gerisinde dört numaralı Topsy Turvy, iki buçuk boy kadar geride grubun son sırasında iki numaralı Alkioni sırasıyla Joe Clarke koşusunda son sekiz yüz geçilmek üzere. iki numaralı bir numaralı Alucard koşunun liderini yapmayı sürdürüyor. üç numaralı Dolya Vorovskaya takipte. Üçüncülükte yine beş numaralı Zertas var. Biraz dışarı doğru çıktı. altı numaralı Courts Angel hemen içinde dört numaralı Topsy Turvy. Grubun son sırasında iki numaralı Alkioni sırasıyla düzlükteyiz artık. bir numaralı Alucard dışarı doğru açıldı. Oldukça avantaj getirdi grubun son sırasına düştü. Joe Clarke koşusunda son dört yüz geçirirken yeni lider beş numaralı Zertas, hemen dışına doğru çıkan dört numaralı Topsy Turvy oldu. Dış kulvardan üç numaralı Dolya Vorovskaya'nın, ortadan altı numaralı Courts Angel ataklarıyla Taylar son ikize doğru yaklaşıyor. İç kulvarda beş numaralı Zertas lider, dışarıdan Topsy Turvy geldi. Onun dışına üç numaralı Dolya Vorovskaya geldi. Şimdi üç safkan son elli yakın aralarla geçiyorlar. Dışarıdan üç numaralı Dolya Vorovskaya geliyor, koşuyu kazanıyor. beş numaralı Zertas ikinci, dört numaralı Topsy Turvy koşudan üçüncü olarak ayrıldı. Dışarıdaki üç numaralı Dolya Vorovskaya Vedat Abiş'le kazandı Joe Clarke koşusunu.